Arkaya gitti.
Okay.
Oradan vuracağına inanıyor musun gerçekten ya?
Ben bıraktım kayığı ken- kenara. Geliyorum ben de.
Peki. Tahtam yok. Tulek çakabiliyor musun bir tane tahta?
Ben çakarım bunu.
Hmm, genç adam.
Tahta ya tahta.
What?
Oğlum ne su almışız, ne su almışız var ya. Geminin çatırdamasından hissettim.
Harbi mi lan?
Ha,
Delik var hala. Tamir etsen atayım ben.
kütür kütür erik gibi ses geldi geminin.
Yelken mi açık?
Yelken açsak iyi olur. Açık değil ama.
Hepsini açtım.
Tamam. Tamire baksana.
Tamir et.
Ediyorum.
Aldım adamların arka yelkenini.
Tamam.
O içeride vurdu. Biraz su almamız lazım.
Adamlara gidiyorum.
Kardeşim helikopter.
Ee, arkalarını
Gidemedim.
Çok su var.
indirdik. Biraz fazla hızlıyız şu anda bunlara karşı.
Gidemedim.
Wolf gelip su çeksene ya.
Geldim.
Bombalayın bombalayın.
Şu anda çok hızlıyız ama yani yeteri kadar şey yapamayız.
Çok fazla delik açılıyor şu an.
<laughs> Geliyorum yardıma.
Aşağıya tamir etmeye çalışıyorum. Şu an okeyiz aşağıda.
Hı hı.
İki kere adam vurdum ben.
Ben bir tur daha gidiyorum.
Hı.
Üç kere vurdum. Bu sefer tutturdum mu?
Yardıma geleyim mi aşağıya? İyi miyiz?
Ucundan vuramadım yine.
İyiyiz.
Ucundan vuramadım, ucundan vuramadım, ucundan vuramadım.
Aşağısı ya aşağısı.
Şurada bir delik var, kapasana onu.
Tamam. Güverteyi söndürdüm.
Yine yanıyoruz.
Yanmak hiç mühim değil.
Biraz fazla su aldık.
Remledik birbirimize. Güverteye çıkamadı. Bu aldım.
Tamam, delikler kapattım. Aşağısı okey.
Okey.
Yeniden açtı.
Düzgün temiz bir fight'a girsek çok rahat alırız. Niye ortaya açtık?
Bilmiyorum abi. Açılıyor yelken. Sürekli <laughs> kapatıyorum kapatıyorum açılıyor. İki kere kapattım yelkeni.
Ben açmadım bizim ya.
Arkamı söndürebilecek var mı?
<laughs>
Komik misiniz lan siz? Ee, remleyeceğim direkt. Yelken açsanıza. Yel hızlı yelken açın.
Okey, okey.
Ayarlayın abi. Vuralım şunları, öldürelim hepsini. Kötü oynuyorlar. Biraz şey yapacaklar. Ee, top atacaklar bize. Ee, ona göre şey yapın. Full yelken.
Yani remledikten sonra anchor atıp düzgün bir açıda durman lazım. Unutma.
Tahtası olan şu dümeni bir tamir edebilir mi?
Geldim.
Sağa, sağa gitmen lazım.
Full sağlayayım.
Tabii dönemiyorsun. Bu rem kaçar. Ben söyleyeyim, toplara geç.
Arkadaşlar. Top. Duramıyorlar. Top var. Ortaya birisi yardım edebilir mi?
Kaan beni fırlatsana. Flash oldu.
Yok, şu an gitmezsin abi. Bu kadar yakında. Ortayı kıssanıza.
Yardım ettim ona, yardım ettim.
Orta kısımda.
Okey. Nereye yanıyor ya?
Soldan mı döneceksin, sağdan mı?
Sağdan.
Aşağısı okey. Yanma sesi nereden geliyor anlamıyorum.
Balkon.
Son dört.
Balkon.
Şimdi hala yanıyor bu. Allah Allah.
Sol altım yanıyor. Dümenin altı.
Sorun yok. Şu an toplatsanız şey yaparsınız kendinizi. Oturun şuradan biraz. Sağ toplar. Gireceğiz birbirimize. Açımız var.
Sanırım vurdum yelkenlerini. Yelken gitti.
Sürekli tamire.
İki, iki gitti. Tamam. İki yelkeni de vurdum.
Tamire. Full sağ yapsana.
Full sağdayım, yelkeni kapalıyorum.
Aşağısı temiz. Aşağısı temiz. Tamire gerek yok.
Ne var ne yoksa kussanız da şunun üzerine. Yelken kapalı, açımız sabit.
Adamı öldürdüm. Top.
Bir iki tane daha sıksanız da şunun gemisine. Ee, açın iyi değil mi?
Güzel. on numara.
Suya atladı biri.
Forma.
Kimse yok, kimse yok, suya atladılar. Dikkat edin.
Sağ merdivendeyim.
Ben de diğer merdivendeyim. Soldayım.
Tamam, ben yangını söndüreceğim çünkü çok kötü benim.
Ben mermi alacağım hızlıca bir.
Battılar bu arada. İkisi suda bende.
Taraf mı yanıyor lan?
Ya bir, bir anlasam bir anlasam.
Üst yanıyor.
Bekle.
Senin yedi nokta birin açık mı kulaklığında?
Açık.
Senin senin.
Geminin arkasında sesi var geminin arkasında.
İkisi suda şu an. Ben ölülerin, ölülerin gemisindeyim şu an. Abi ben bir geldim, millet suya atlamaya başladı.
Ay bir bitmediniz ya.
Ne oldu? Geldiler mi geri?
Ya sulup sıkıyor bu sefer de.
Eee Tulip.
Döndüm, gem döndüm gemiye geri.
Hemen koşuyorum sucuyu.
Gemiye. Boş bırakmaya gelmez.
Tamir ederim ben. Sen takıl.
Boş bırakmaya gelmez. Mobil olun, biz yetişiriz.
Gerek bak ya.
Gerek yok. Atlayayım ben bunlara ya. Te atladım.
Lan.
Birini
Ben de bombalayayım mı buradan ya?
battı bat.
Batmadı.
Biz ayrı maymun.
Batmadı, batamaz.
Niye böyle bir şey yaptı bunlar şimdi?
Manyak. Şu an vuramıyor musunuz? Sağ topa, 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 topun herhangi bir topa binsene.
Vur. Kaan beni fırlatsana.
Bin.
Bindim.
Kayık bıraktılar.
Vurdum.
Öyle lan.
Gemideyim.
İndirirsen söyle.
İndiriyorum. İndirdim. Bir adamı suya attım.
Ee, sol toplardan açı vereceğim.
Okey.
Var mı açınız?
Henüz yok bende.
Beni suya attı.
Tamam, birazdan gelir. Yapıştırın.
Hala yok.
Okay.
Nasıl lan?
Geliyor daha yeni yavaş yavaş.
Benle ilgileniyorlar. Benle ilgileniyorlar. Üç kişi bana sıktı galiba. E, demiri kaldırmadılar ama birazdan kaldırırlar. Ölüyüm.
Okey, sıkmaya başladık.
Yakacağım ben bunları ya. Nerede bizim gemiciler?
Gitsene şunların gemisine.
Neredeler?
İki yelkenleri de düştü.
Biri öldü, biri öldü, biri öldü.
<laughs> Vurdum lan havada. Bunun kaydını alayım.
Suya atladı, battılar.
Tamam, evet.
Henüz batmadılar da batar birazdan.
Hit aldın mı Hitmark son atla? Hitmark.
Ben mi?
Biliyorum. Ha.
Aldım sanırım.
E tamam, sık o zaman. Batmadılarsa. Belki biri var gemisinde.
Battı battı.
Battı battı.
Battı battı. Adam burada ama.
Batar dedi o yüzden şey
Ben de
Canımız azalıyor.
yapmadım.
senleyim, ben de senleyim. Kuşla öldürelim.
Ee, sıkıştım geminin altına, çıkıyorum geri yukarıya.
Adam nerede görüyor musun? Trap sandalın arkasına bizimkileri izliyor.
Evet. Şimdi gördüm.
Vur, vur- vurayım mı?
Vur.
Ben de vuracağım, hadi go.
Bak, bak. Vurdu mu?
Yok. Tekrar deneyeceğim.
Benim önümde, burada önümde. Kurt, bana bak.
Geliyorum.
Aldı.
Daldı değil mi?
Bir canı var.
O da benim olsun.
Öyle artık.
Yiyor. Öldü.
Ananas yiyor ya, öldü.
Tamam bir dakika, biz şu an şeydeyiz.
Değil mi?
Event, eventteyiz biz. Durdurun durdurun. Gemiyi durdur. Event yapıyoruz.
<laughs> Ne oluyor?
Let's go. Dur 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 dur.
At.
Kapat kapat yakın kapat yakın kapat yakın kapat. Çok seri. Bu event yapıyoruz. This is it. Biraz aksiyon ya. Yeter. Go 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 go.
Ve dönüyoruz. İçimize çıktı, içimize çıktı.
Allahu.
Ulan ben bu gemide çıktım. Nasıl oldu bu iş?
<laughs>
Ben gidiyorum.
Kaan? Kaan?
Kendinize iyi bakın.
Lan Kaan'ı kaçırdılar.
Nasıl oldu?
O kısa e, kısa boylu garip bıyıklı adamın söylediği Kasım hainlerinden birisi sen misin ya? Ha? Gel buraya.
Adamlar üstüme gemi yap.
Kurt, kurt güverteye, şey, kurt dümene, Tulep tamire.
Tamam.
Tamire Tulep, tamire, tamire. Çarptık ya.
Gitti gitti. Aa evet, o bayağı su.
Ben döneyim mi ya? Bilmiyorum.
Tım tım tım. Bir tık su alabiliriz sanki. Orta kata gidiyoruz.
Deli kaçtım çocuğu.
Delik açtım yalnızlığa. Bir hasret benim. Bir hayal.
Tamamdır.
O külleri
Orta kattan su aldırma attı bu.
<laughs> Yemin ederim Allah'ımıza kavuştuk. Fark ettiyseniz bıza dedim.
mıza.
Mıza mıza.
Tulep toplara.
Tulep toplara gidiyor. Ama hangisi? Sol, sağ, sol.
Soldan bir şey geliyor. Ne o öyle? Ne yapıyor?
Soldan sağa gidiyor.
Ama ama çok da gelmiyor gibi. Sucu ne yapıyorsun?
Su almasını sağlıyorum diğer geminin. Delik koruyorum diyeceğim. Ne kadar garip bir cümle.
Delik koru, delik koru, delik koru.
Delik
Sağ sol.
Sıkıntı yok.
koruyorum.
Açı veriyorum sağ sol.
Açıldı mı yeni delik?
Kaçtı.
Tamam, daha vurmana gerek yok. Kaan ölmezsin, Kaan ölmezsin.
Battı bu galiba.
Tamam.
Çıkıyor.
Bir sağ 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 yapmaya devam et, sağ yapmaya devam et.
Sağ sağdayım.
Su alıyoruz. Tamire gideceğim.
Adam da esir aldı lan bu.
Yani gönüllü gittin gibi ama. Neyse.
Ben bunları tamir ettirmemek için bindim güvertelerine. Orta katta suları.
Ya kapattılar delikleri.
Açarız.
Açıldı, tamam, güzel.
Aman aman orta kattan su atma şeyi attı.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kulev tamirde kal.
Atayım bir iki tane daha.
Batmadı, batmadı. Hayır hayır, tutuyorum, sıkıntı yok.
Yok yok. Ya ben su zannettim.
Lan.
Lan nasıl yani?
Hangisi kaptandı? Hadi bakayım.
Oğlum bu kadar hızlı kaptana nasıl geldik? Bir dakika, bu eventin sonuna kadar gelindi ve sonunu mu sonunu yapamamışlar mı?
Evet.
Sol tarafta var. Başka bir de sağ arkamızda var. Yani east'imizde. Bir east'imizde var, bir de sol önümüzde. Önce sol önümüzdekileri alalım harpunla.
Hı hı.
Neyse. Bugünlük bu kadar diyelim.
Ben yemedim çok şükür abi.
Pilimiz bitti çünkü. Bugün P P V P'mizi de yap.
İyiydi ya. Savaş da vardı.
Aynen. P V P'mizi de yaptık. P V'mizi de yaptık.